Havada ve denizde gözümüz 7/24 Akdeniz'in üstünde. 3 deniz denetim teknesi, 1 deniz süpürgesi, 1 fiber tekne ve gece görüşü de olan drone ile sıkı denetimler gerçekleştiriyor, idari ve adli işlemler uyguluyor, denizimizi koruyoruz.
Tekneyle açılıyoruz. Mersin Limanı'ndaki gemileri, demir sahasındaki gemileri ve bölgedeki yüzer tekneleri kontrol ediyoruz. Kamera kayıtlarımız mevcut. Numuneler akredite laboratuvara gönderiliyor. Eğer kirlilik tespit edilirse idari ve adli işlemler devam ediyor.
2019'dan beri denetlediğimiz yaklaşık 12.000 gemiden 58'ine idari yaptırım ve ceza uygulamakla kalmıyor, kıyılarımızın temizliği için de çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz.
Aynı zamanda deniz yüzey temizliği yapıyoruz. Yapılan temizlikler neticesinde yaklaşık 5000 metreküp katı atık toplandı. Sahil güvenliğini de takip etti. Dijital bir sistem üzerinden deniz atıklarını talep eden teknelerden almaktayız. 2019 yılından bugüne kadar deniz araçlarından 5800 metreküp atık su, 28 metreküp sintine ve 5000 metreküp katı atık alınmıştır.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.